Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına ceylan gözü çiçeği, ondan sonra zambak çiçeği, güzeller güzeli beni mutlu eden, sadece kış ayında açan, bak tekrardan altını çiziyorum güzel dostlarım, sadece kış ayında açan paşa çadırı çiçeği ve şifa olan, tam bir şifa bitkisi olan güzeller güzeli aloe vera. Bakın dostlarım, nasıl şifalı bir bitki olduğunu az, az sonra anlatacağım. Yani benim elimin yanıklarından bu kurtardı. Onları da anlatacağım sizlere. Ama öncelikle şöyle bir çiçeklerimi tekrardan göstermek istiyorum. Dostlarım, şöyle bir tane kaymak tenekem var. İçinde hem ceylan gözü çiçeğim, ee, bakın şöyle dalları görüyorsunuz. Böyle sarklı ceylan gözü çiçeğim. Tekrardan şöyle dibinde bir tane daha ceylan gözü çiçeğim. Üstte de zambak çiçeğim var. Zambak çiçeğim normalde yaprakların böyle kötü olduğuna bakmayın. Bu zambak çiçeği dostlarım, e, bilerekten şu çiçeklerini almadım size göstermek için. Zambak çiçeği yapraktan büyümüyor. Hani böyle çok hani e, bu mesela ceylan gözü çiçeği gibi, sardunya çiçeği gibi yaprak olmuyor bu. Şimdi böyle tepeden yaprak veriyor, tamam mı? Tepeden verirken açıyor, verirken açıyor ve yaprakları böyle kötü oluyor. Ben bilerekten temizlemedim. Hani size göstermek amaçlı. Zaten kendi bu e, bir yandan çiçeğini döküyor, bir yandan boyu uzayarak tekrardan açıyor. Bakın. Yani böyle bu zambak çiçeğini şöyle göstereyim. Şöyle dallı budaklı, yani bir çiçek değil. Yaprakları sürekli aktif olan bir çiçek değil. Sadece tepeden yapraklarını açıyor. Şöyle tomurcuğa geliyor. Sonra çiçek vererek devam ediyor. Şimdi ben şu ölmüş yapraklarını da alayım çiçeğimin. Ee, bir de bunlara açtırma kürü uygulayacağım. Ve güzel çiçek açsın diye. Ceylan gözü çiçeğim de büyümeye devam ediyor. Ee, şöyle orta kısmına yaprak veriyor. İnşallah kısa sürede bu da açar. Bayağıdır açmıyor bu çiçeğim de. Bunu da açması için elimden gelen çabayı göstereceğim. Şurada da güzeller güzeli paşa çadırım var dostlarım. Bakın yaprakları elimin e, büyüklüğünde, hatta elimi bile geçiyor. Arkadaşlar paşa çadırı çiçeği. Asıl çiçek, asıl tomurcuk şöyle göstereyim. Arka taraftan ilerliyor. Bakın dostlarım. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Arka tarafa doğru, arka taraftan ilerliyor. Yapraklarını veriyor. Orta kısımda şöyle uzun bir Şöyle uzun bir kök oluyor. Bakın şöyle köklerinden şöyle ya yaprak veriyor. Açacağı zaman da minik minik böyle dallar veriyor, açıyor. Çok böyle büyük açmıyor. Pembe açıyor. Başka rengini görmedim. İlk ben bu paşa çadırı araştırdığımda e, sadece pembe renk açtığını, yani şöyle bir pembe, şöyle tomurcuktu ama şuradan göstereyim, daha açık olan var. Soft bir pembe olarak açıyor. Minik açıyor. Çok büyük bir çiçek açmasını beklemeyin dostlarım. Ve başka rengi yoktu. İnternetten araştırdım. Araştırmalar yapmıştım ilk bunu aldığımda. Ben bunun paşa çadır çiçeği olduğunu bilmiyordum. Paşa çadır çiçeği çok fazla hani bizim bu tarafta, Konya tarafında bilinen bir çiçek değil. Nadir gördüm. Genellikle yaprak güzeli, sardunya, ceylan gözü, zambak, aloe vera, dikenler tacı, e, kaktüs, o tarz çiçekler çok biliniyor. Şeker begonya, katmer begonya, cam güzeli gibi çiçekler çok bilindiği için e, ilk bunu e, gördüğümde begonya ailesine ait, ait bu çiçekte begonya da türü olduğunu biliyordum ama böyle güzel açtığını veya sadece kışın açtığını bilmiyordum güzel dostlarım. Bunu da öğrendim. Şöyle ön taraftan da iki tane budak verdi. Ee, yakın zamanda açacak. Şöyle toprağını da göstereyim dostlarım. Bahçe toprağı, ondan sonra yanmış fışkı gübresiyle karıştırılmış bahçe toprağı. Bütün çiçeklerin bahçe toprağı. Peki yanmış fışkı ne diye soracak olursanız, yanmış fışkı biz Anadolu'da hayvanların atıklarını dostlarım, ee, yani atıklarını, hayvanların tezeklerini güneşte bırakıyoruz. O yanıyor. Daha sonra elimizde ufalayarak, yani elimizde küçük parçalara bölerek ufalayarak topraklarımıza karıştırıyoruz. Hem çiçeklerimizi ekiyoruz hem bahçemize ekiyoruz. Peki bu yanmış fışkıyı bahçe toprağına karıştırmasam ne olur? Onu da anlatayım sizlere. Toprağımız sert olur. Sulandıktan sonra toprağımız sert olur ve çiçeğimizin boğazını sıkar. Ve boğazını sıktığı için çiçeklerimiz büyümez ve verim alamaz dostlarım. Bu küçük bilgiyi de sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü çoğu yorumlarda yanmış fışkı nedir diye soruyor. Yörelerin farkı olduğu için, hani başka isimlerde, hani başka yörelerde farklı isimler olduğu için böyle ufak bir açıklama yapmayı gereği duydum sizlere. Burada ise dostlarım aloe vera çiçeğim var. Aloe vera çiçeğimle karşınızdayız. Hatta şuradan bir dalını çocuklar kırmış. Şöyle göstereyim. Odaklayalım. Bu kırılmış bir dal. E, bu aloe vera çiçeği dostlarım tam bir şifa bitkisidir. Gerçekten şifa bitkisi. Yani Rabbimin verdiklerine bir değil binlerce kez şükretmek gerekiyor. Yani bitkilerine bile fayda var. Sivilcelerimiz çıktığında sivilcelerimizi yok ediyor. Hem maske yapıyoruz. E, ben bu aloe vera bitkisini geçen ben şey yapmıştım. Bir kür uygulaması yapmıştım. Aloe verayı Doğrayıp veya robottan geçirmiştim. Buz suyla karıştırıp derin dondurucu yapmıştım. Buz kalıplarına koymuştum. Bir yerde okumuştum. Yanık falan olduğunda e, bu aloe vera bitkisinin şifa olduğunu duymuştum. Ve ayrıyeten aloe vera bitkisinin şu yapraklarından koparıp dostlarım rondodan geçirdikten sonra bir su bardağı üç dört tane şöyle ya dal koparın. Rondodan geçirmeden önce bir su bardağı su koyun. Hepsini rondodan geçirin. Buz kalıplarınızı atın ve o buz kalıplarınızı bir kaba koyun. Eridikten sonra çiçeklerinizi uygularsanız o da çok güzel bir kür oluyor. Ayrıyeten çiçek işlemi yap, yapmaz, yap, hani yapmazsanız şöyle bir şey de uygulayabilirsiniz. Buz kalıplarına robottan geçirdiğim aloe vera'yı koymuştum. Ee, yaz ayında şu jalapeno biberi biliyorsunuz, acı sos yaparken, turşusunu yaparken eldiven giymeme rağmen elim çok ciddi anlamda yanmıştı. Ve o kadar çok, çok acıyordu ki yani elimin acısı geçmedi. Ben de o aloe vera buz kalıplarını bir poşete koydum. Elime aldım ve gerçekten acısını geçirdi. Normal buzdan daha iyi geçiriyor ve tam bir şifa bitkisi. Yani elimin acısını yani bu aloe vera'ya borçluyum almasını ve hemen yarım saat içinde de geçirdi. Ondan önce sirkeli sular mı dersiniz, neler yaptım hani elimin acısı geçmesi için ama hiçbir şekilde fayda etmedi. Bu aloe veralı buzlu su gerçekten beni kurtardı. Tam bir şifa bitkisi. Peki ben aloe veramın daha kalın, şimdi bu yaprakları daha kalın olmasını istiyorum. Ve burada tekrardan zambak çiçeğimin daha güzel açmasını ve ceylan gözü çiçeğimin açmasını istiyorum. Peki bugün sizlerin karşısına çok güzel bir kürle geldim. Nasıl bir kür yapacağımı sizlere şimdi anlatacağım güzel dostlarım. Hemen şimdi kürüme geçiyorum. Evet güzel dostlarım, güzel takipçilerim, burada dinlendirilmiş bir litre suyum var. Dinlendirilmiş bir litre su ne demek? Yani dinlendirilmiş su ne demek? Onu da açıklayayım. Yani bir gün önceden veya hani daha önceden e, bir şişede beklettiğiniz ılık su dostlarım. Çünkü artık çeşme sularından çiçeklerinizi sulama yapmayın. Çünkü havalar soğuduğu için e, soğuk su köklerini etkileyebilir. O yüzden dinlendirilmiş su diyorum. Ve aniden dinlendirilmiş suyunuz yoksa aniden kettle'da veya çaydanlıkta kaynattığınız suyu bunun üzerine eklerseniz dostlarım, bu suyun üzerine eklerseniz e, ılıştırıp, hani çok da ılık olmasın, su ılık yaptıktan sonra çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Burada benim balım var dostlarım. Yarım tatlı kaşığı balım var. Şimdi buna ekliyorum. Ondan sonra geçmesini iyicene geçsin. Bunu iyicene karıştıracağım. Kaşıktaki balımı e, suya aktaracağım ve bal işlemi uygulayacağım. Peki bu bal işlemi nedir? Ondan bahsedeceğim. İyicene bir özleşsin. Birazcık daha bal katayım. Kaşıktan çıkmadı çünkü. E, katayım. Balımla suyu birbirine iyicene özleşsin. Hani güzel bir kıvam alsın. Çiçeklerimi uygularken e, bu işlemi niye yaptığımı sizlerden, sizlere de bahsedeyim bir yandan.
Dostlarım az önceki e, petekli kısma denk gelmiştim. Tekrardan sıvı olan kısımdan aldım balımı ve suyun rengi değişti. Gördüğünüz üzere su şeffaftı ve sarımtırak oldu. Ben bunu hem çiçeklerime uygulayacağım. bir litre suyun içine e, birer tatlı kaşığından, hani çok dolu bir tatlı kaşığı olmasın, silin bir tatlı kaşığı şey ilave edin, bal ilave edin, çiçeklerinizi uygulayın. Şimdi ben bunu aloe vera'ma uyguluyorum. Bakın şöyle. E, aloe vera'mı uygularken de dostlarım şöyle bir püf noktası geçmek istiyorum. Bu şekerli kür, maya kürü, ondan sonra az ilave ediyorum. Çünkü diğer çiçeklerime edeceğim. Zaten şekerli, ballı, mayalı e, kürler çok fazla ilave edilmez. Ve sadece kışın bu işlemi yapabilirsiniz. Neden kışın bu işlemi yapın, yazın yapmayın diye bir tavsiye ediyorum. Çünkü dostlarım e, kışın çiçek, kışın tam böyle şeker kürü yapmak için zaman, sıcaklarda da yaptığınız zaman şekerli kürler sıkıntı oluyor ve çiçeklere zarar veriyor. Ya zarar veriyor dediğim sineklenme yapıyor. Mayalı kürde, hani maya küründe sineklenme yapıyor. Diğer şeker küründe ise e, hani sıcak havalarda iyi olmuyor. Tavsiye etmiyorum ben ama yapmak hani yapmak istiyorsanız size kalmış bir şey. Bu bal kürü ne işe yarıyor? Tam bir çiçek coşturan dostlarım. Çünkü çiçeklerin de şeker takviyesine ihtiyacı oluyor. Mesela dikenler tacı, sardunya, ondan sonra ceylan gözü, paşa çadırı, ondan sonra bu tarz çiçeklerde çiçeğinizin açmasını istiyorsanız böyle bir işlemi yapın ve eminim çok güzel sonuçlar alacaksınızdır güzel dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresim var. Bana oradan da ulaşabilirsiniz bir sorunuz olduğunuzda. Ya yorumlar kısmına yazın ya bana oradan ulaşın. Sizlere muhakkak dönüş yapacağım. Size en güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum. Çiçekli günler diliyorum.